Irgendwelche Fragen?
Yes, please.
Coach, what did you think of the decision not to give Alphonso Davies the second yellow card?
Demin de söyledim zaten, yani kırılma noktasıydı. Yani çünkü faulü veriyorsa ikinci sarı karttan kırmızı kart vermesi gerekirdi. Maç tamamen değişebilirdi. Yani gol öncesi de bir hata yaptı zaten, duran top öncesi. İki tane büyük skoru etkileyecek hata yaptığını düşünüyorum hakemin.
Yeah, I think this was a breaking point of the game. There were decisions before and after, and I think this was a big, big mistake, yes.
Any other questions? Başka sorusu olan var mı? Yoksa eğer teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Vielen Dank. Ciao.